Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki bölüm için heyecanla bekleyenler beğen butonuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. Evet, uzun zamandır senaristler bizlere Dilşah'ın diziye döneceğine dair bazı işaretler gösteriyordu. Dilşah geliyor fakat Dilşah'ın gelmesiyle birkaç bölüm içerisinde Zehra gitme kararı alacak. Zaten Zehra Dilşah'ın yazdığı mektubu Hazar'ın cebinde gördüğünde ölü olduğunu bildiği Dilşah'ı kıskanmıştı. Diğer taraftan Azize kimi zaman Ayşe, kimi zaman da Azize olup karanlık geçmişini temizlemeye çalışacak. Ayrıca dizimiz daha akıcı ve hızlı bir senaryoyla ilerlediği için Hazar'ın annesinin Azize olduğunu öğrenmesine sayılı günler kaldı. Ama Hazar gerçeği başka birinden duyacak. Tabi sonrasında Azize Hazar'ın öfkesiyle karşılaşacak. Zaten Azize Hazar'ın nasıl bir tepki vereceğini ve kendisini kabul etmeyeceğini bildiği için en başında Nasuh'a Hazar gerçeği bilmesin diye yalvarmıştı. Bu süreçte Azize'nin kendisini affettirmek için her şeyi yaptığını ve ailesinin etrafında adeta bir koruma çemberi oluşturduğunu göreceğiz. Evet, böylece videomuzu burada bitirelim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.